Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün on dokuz Aralık iki bin yirmi dört Perşembe, görüldüğü üzere saatler on dokuz otuz dörde gelirken bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Kontrolmatik hissesi KONTR olacak. Kontrolmatik Teknoloji Enerji ve Mühendislik Anonim Şirketi hissesi KONTR bugünü nasıl geçirdi? İstatistiki verileri ne durumda, alana satana A K D'si nasıl, bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekmekteyiz. Bugün önemli de bir KAP bildirimi geldi ve bu KAP bildirimiyle birlikte hissede iki kez devre kesici çalıştım maalesef. E, tabana kadar da gitti diyebiliriz. Ancak oradan bir tepki aldı. Günü de kırk iki lira on kuruştan kapattı. Bugün genel olarak BIST yüz de kötüydü. dokuz bin yedi yüz altmış beş puandan günlük bazda yüzde bir virgül elli ikilik kayıpla günü kapattı BIST yüz endeksi. Dün Fed'in toplantısı vardı. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'in bilindiği üzere ve yirmi beş baz puan faiz indirimi geldi beklentiler doğrultusunda. Peki beklentiler böyleyken, beklenti gerçekleşmesine rağmen neden BIST yüz endeksi düştü ve global çapta da e, pek çok farklı borsanın DAX gibi, Nikkei iki yüz yirmi beş gibi, F T S E yüz gibi düştüğünü gördük? Çünkü iki bin yirmi beş yılına dair e, Fed'den beklentiler dört çarpı sıfır yirmi beşten toplam bir puanlık e, faiz indirimiydi. Ancak bu durum iki çarpı sıfır yirmi beşten elli baz puanlık faiz indirimine dönüştü. E, yani gelecek yılın fiyatlamaları değiştiği için önden bunun satışı gerçekleşti diyebiliriz global çapta hem borsalarda hem de e, kripto para borsalarını takip ediyorsanız altcoin'lerde de ciddi bir satış geldi dünden bu yana. Kontra dönecek olur isek, KONTR zaten bu BIST yüzdeki kayıpla birlikte ve biraz önce e, deklar ettiğim, bahsettiğim hususlar doğrultusunda güne negatif başlamıştı. Ancak görüldüğü üzere saat on altı otuzdan sonra ciddi bir satış yedi. Bu satışının sebebi de maalesef saat on altı otuz dokuzda gelen şu borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu oldu. Ee, şöyle açtığımızda maalesef görüldüğü üzere on ikişer milyon e, lottan toplam yirmi dört milyon lot şirketin iki büyük ortağı Sami Aslanhan ve Ömer Ünsalan'ın borsada işlem gören tipe dönüştürmek üzere e, M K K'ya, Merkezi Kayıt Kuruluşu'na başvuruda bulunduğunu görmekteyiz. on iki milyon lot Sami Aslanhan ve on iki milyon lotta Ömer Ünsalan olmak üzere toplam yirmi dört milyon lotun borsada işlem gören tipe dönüştürülmesini istiyor şirketin büyük ortakları.
Peki halihazırda Kontr'un halka açık konumda kaç milyon lotu var? üç yüz milyon lotu var bilindiği üzere. yirmi dört milyon lot daha borsada işlem gören tipe dönüştürmek istiyorlar. Takribi yüzde sekizine denk gelir. Halka açık lotlarının yüzde sekizi kadar daha e, lotun halka açık, halka açık konuma getirilmesini istiyor patronlar. Çok yüklü bir meblağ değil aslında üç yüz milyon lotla kıyasladığınızda ama e, tahtada elbette bugünkü gibi yüzde altılık yedilik bir değer kaybına sebep, sebebiyet vermesi de normal maalesef. Ancak bu durumu e, tersine çevirebilecek bir husus olabilir akla gelen. O da umarım öyle bir şey gerçekleşir. Şirketten böyle bir açıklama yok ama e, nedir o? Bu yirmi dört milyon lotun kurumsal yatırımcıya, özellikle de yabancı kurumsal yatırımcıya toplu olarak satışı söz konusu olabilir ise e, bu rüzgarı tersine çevirebilir. Aksi halde maalesef bunu piyasa sindirene kadar hissede geri çekilme devam eder. E, yani kısacası bu yirmi dört milyon lotu patronlar tahtadan satma gayretine girerlerse tahtada bunu bireysel yatırımcının karşılaması bir hayli zor olur. E, bir miktar daha düşüşün devam edeceği anlamına gelir bu da. Ha, kurumsal yatırımcıya satma gibi bir husus vardıysa bunu önden açıklamaları gerekmez miydi? Gerekirdi. En azından böylesi bir düşüşe sebebiyet vermezdi. Ee, kısacası biraz daha kurumsal iletişimin hemen hemen borsamızdaki tüm şirketlerde ve hisselerde olduğu gibi biraz daha etkin kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Bu yirmi dört milyon lot borsada işlem gören tipe dönüştürüldükten sonra kurumsal yatırımcıya mı satılacak yoksa tahtadan satılma gayretine mi girilecek? Buna dair de önden bir açıklama yahut bu bildirimin hemen akabinde bir açıklama yapılsa, bireysel yatırımcıya doyurucu bir bilgi geçilse fena olmaz. Açıkçası etik olanın da bu olduğunu düşünüyorum. E, dedikten sonra istatistiki verilerine değinelim ve ardından da bu arada şuna değinmedik ama iki kez devre kesti. Videonun başında söylediğim üzere şu kapının ardından borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusunun gelmesinin ardından sert satışlar başladı. Saat on altı elli birde devre kesiciye girdi. on beş dakikalık devre kesicinin arasının ardından da düşüş durmadı tahtada. Ve saat on yedi on beşte bir kez daha devre kesiciye girdi. Bu devre kesicinin ardından bir tepki yükselişi geldi ve kısmi bir yükselişin ardından görüldüğü üzere günü kırk iki lira on kuruş seviyesinden kapatmış oldu. Bugün için on altı milyon dokuz yüz otuz dokuz bin lot hacim yaptığını görüyoruz Kontr'un. Bunun da T L karşılığı yedi yüz yirmi sekiz milyon dokuz yüz doksan sekiz bin lira olarak gerçekleşti. Hissede gün içi görülen en düşük rakam kırk yetmiş iki, gün içi görülen en yüksek rakam ki seans açılışındaki seviyeydi kırk beş lira on kuruş olarak gerçekleşti. Kaplarına da değindik. Ee, geçelim A K D'sine. Hisseyi bugün kim aldı, kim sattı? on dokuz Aralık iki bin yirmi dört Perşembe günü kontur tahtasında alım tarafında ilk sırada Deniz Yatırımı görüyoruz. üç yüz doksan sekiz bin lot alınmış Deniz Yatırım'ın üzerinden yaklaşık. Garanti üzerinden üç yüz otuz dokuz bin lot, Ziraat'ten iki yüz otuz yedi bin lot, Ak Yatırım'dan iki yüz otuz yedi bin lot, İş Yatırım'dan iki yüz yedi bin lot, diğer aracı kurumlardan da sekiz yüz elli iki bin lot alındığı görülmekte. Satış tarafına geldiğimizde Info Yatırım'ı ilk sırada görüyoruz. altı yüz bin lot satılmış Info Yatırım üzerinden. Onu tacirler takip ediyor üç yüz doksan sekiz bin lotluk satış ile. H S B C'den üç yüz kırk üç bin lot satılmış. Gedik'ten iki yüz doksan dokuz bin lota yakın. Meksa'dan iki yüz bin lot. Diğer aracı kurumlardan da dört yüz otuz bin lot satıldığı görülüyor. Diğer kaleminden satışta dört yüz otuz bin lot olması ve alımda sekiz yüz elli bin lot olması negatif. Yani amiyane, e, tabirle dört yüz bin lotun piyasaya dağıldığı, pek çok farklı aracı kurumdan alındığı dört yüz yirmi bin lotun yaklaşık diyebiliriz. Bu da negatif bir A K D'ye işaret eder. Hissede günü bu negatif A K D ile ve gelen borsada işlem gören tipe dönüşüm, e, kapıyla yüzde yedilik, e, kayıpla kapatmış oldu. kırk iki lira on kuruş seviyesinde kapanışta yirmi dokuz bin lot alım emri, kırk iki on ikide de bin üç yüz seksen dört lot satış emri olduğunu görüyoruz. on kademe bazında alım tarafında iki yüz yetmiş yedi bin lota yakın alım emri ve yine satışta on kademe bazında otuz altı bin lot satış emri olduğunu görüyoruz. Kapanış tahtasında, e, satış tarafının tahtada, e, emirlerin, kademelerin biraz daha sa-, sığ olduğunu görüyoruz. Buna rağmen maalesef daha fazla toparlanamadı ise. E, tahtanın tamamında bir milyon yüz yirmi dokuz bin lot alım emri ve yine tahtanın tamamında bir milyon yüz yetmiş bin lot satış emri olduğu görülmekte. Kapanış anında saat on sekiz ila on sekiz on arasında karanlık odada gerçekleşen işlemlere baktığımızda da pek çok farklı aracı kurumdan alım ve satış olduğunu görüyoruz. Çok yüklü işlemler yok. Dikkat çeken on binlerce lotluk blok işlemler yahut herhangi bir kurumun alış tarafında ya da satış tarafında kümelenmesi gibi bir durum göze çarpmıyor. Bugün için konturdaki bütün gelişmeler, alanı, satanı, A K D'si, istatistiki verileri, gelen kapları bu şekildeydi. Umarım bu borsada işlem gören tipe dönüşüm işleri artık son bulur. Sadece kontur özelinde değil, daha fazla patronlar, e, mal satıp durmazlar umarım. Yahut bu, e, malı satarken gelen parayı şirkete kullanacağız ve benzeri gibi olumlu açıklamalar yaparlar da hisselerdeki düşüş durur. Zira yatırımcılar, e, yılmış durumda. Sadece kontur özelinde değil, pek çok tahtada durum bu.
Ee, borsada işlem yaparken mutlaka paranızı minimum üçe, dörde, beşe bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.